İsmim Satılmış Özbek. 1974 doğumluyum. Köyümüz ilçeye 5 kilometre uzaklıkta. Köyümüzün geçim kaynağı hayvancılık, reçberlik, çiftçilik. Çiftçilikle uğraşıyoruz büyük kesim.
Tekin Özdemir. Kendim devlet memuru emeklisiyim. 1995 yılında emekli oldum. Arpaçay ilçesi Söğütlü Köyü 1998 yılında başladım çalışmalara. Öncelikle 93 Harbi şehidi olan Akif Namutlu köyümüzde. Askeri şehit olan askerde rahmetli olmuştu. Bekir Namutlu. Görev şehidi olarak emniyet personeli Necati Işık. Askeri şehitimiz yine Taner, şehit uzman jandarma çavuş Taner Özdemir. 8-8-2010 tarihinde şehit oldu. Köyümüzün genelde kuruluşu 1800'lü yıllara dayalıdır. 1800'lü yıllardan bu tarafa da köyümüz devam ediyor. Nüfus olarak bunların içerisinde gazilerimiz de var yine. İstiklal Savaşı gazisi Rüşen Ay Yıldız, Mihralı Aydın, Kore gazisi Bedir Bulut. Bunun dışında da köyümüzün tarihçe olarak 230 yıldan daha önce, 250 yıldan daha önce kurulmuş Öz Türk köyü olarak kurulmuş. Bizim gençlik yılımızdaki köyümüzün durumu çok kalabalık bir köydü. Muhitin ileri gelen köyü idi. Hem zenginliği açısından hem diğer nüfus kalabalık kişilik bakımından etkinliği vardı köyümüzün. Köyümüz Küçük İstanbul adıyla tanınırdı. Şöyle, ağalıklar olduğu için genelde bu ağalıklarda işçi çalışan insanlarımız, onlarla gurur duyuyorum. İşçi çalıştırıyorlardı. Her evde 2, 3, 5 kişi, nakırçısı, çobanı, köy etraf köylerimizden en az 20 kişi, 30 kişi çalışıyordu. Buradan ekmek kazanıp yiyordular.
Şimdi o zamanki tarihte köyümüzün kuruluşunda 26 hane idi. Sonradan 118 haneye dönüştü. Nüfusumuz 139 şu andaki durumu. Tüm köyümüzde mevcut nüfusumuz 2391 kişi. Bunların çoğusu dışarıda oturuyorlar. Ki hiç tanımadığımız insanlar var köyde.
Hangi şehirlerde ağırlıklı?
Şimdi ağırlıklı olarak İstanbul, İzmir, Ankara çoğunlukla, İzmit, Bursa, bunun dışında Sivas o tarihte göçmüş gitmişler insanlar. Sonra şeyde genelde yani kalabalık olarak köyümüzden terk etti çıktılar bunlar. Köyümüzün kuruluşunda eski yapılar olarak köy odaları, misafir odaları vardı, bacalı. Genelde bacalı. Tek bir bacası var, başka bir baca falan yok. Bunun yanında da hemen ahır odaları vardı. Gördüm, birebir gördüm. En az 10 yerde var. 10 ailede vardı bunlar. Aşevi diyoruz, Aşkana ismiyle anılıyor. Büyükçe bir bacası var üstünden. Ocak vardı köşelerinde de. Bu da köylerin genelde kalmadı sayılır bu evler. Sadece ayakta şu anda duran bir oda var. Üstten bacalı. Bir de 1928'de bizim kendimizin yapılan misafir odası var. 1900 savaştan sonra diyelim ki 1914'lerde soyadı çıkmadan önce bu dediğimiz göç eden insanlarımız köyü terk etmiş gitmişler. Şimdi onların birçok aileleri mesela rahmete kavuşmuş, ölmüşler. Onlardan töreyen çocuklar, mesela örnek vereyim, Sivas'tan birisi internetten mail atıyor. Diyor ki işte benim dedemin dedesi Söğüt köyünden gelmedir. Bana yardımcı olun, bir tanışalım, görüşelim. Şimdi benim şahsı kendim bunu internet aracılığıyla yapamadığım için bilen birilerine de söylediğim zaman aman sen de geçiştiriyor. Aslında yanlış. Ben her zaman birleştirmeye, yaklaştırmaya çalışıyorum, tanışmaya çalışıyorum. Köyümün bu düzenine çalışıyorum ki neye geriye dönük köyü bir araya toparlayabilelim.
Hangi soy isimler var genelde dışarıda yaşayan köylülerin?
Şimdi burada dışarıda yaşayanları söyleyeyim size. Abdullah Sarsmaz oğullarından hiç kimse kalmamış köyümüzde, yok. Göç etti. Şimdi burada göç etmiş Kılıçlar soy ismi olan göç etmiş kimse yok. Ondan sonra Turhanlardan göç etmiş kimse yok. Kızılkaya göç etmiş.
Ay Yıldız soy ismi göç etmiş. Uluk soy ismi pek kalmamış. Işıklardan var, göç eden de var yine. Aydınlardan gene göç eden var. Güntaylardan hiç kimse kalmamış. Güngörlerden hiç kimse kalmamış. Aldırmazlardan göç eden çok var. Özbeklerden göç etmiş. Kayalardan göç etmiş. Özkanlardan göç etmiş. Tek bir ev kalmış. Namutlulardan hiç kalmadı. Öztürklerden kalmadı. Mutlulardan bir ev var. Çiftçilerden kalmadı. Apaydınlardan kalmadı. Yener yok. Özkayalardan kalmadı. Güneş kalmadı. Aslanlardan kalmadı köyde. Mesela Kadı soy isimli kalmadı. Göç etmiş. Aykaçlardan göç etmiş. Yılmazlardan bir ev var diyelim. Çeliklerden hiç yok. Seçkin soy ismi mesela tanınıyor. Kaydı bizde yok. Savat mesela soy ismi bizde yok. Ama halen daha nüfusu bizde.
Evet.
90 kaç tarihine kadar olanların evlilik, çocuklarının doğumları falan hepsi bizde mevcut.
Yani isteyen bilgilere de ulaşabilir tabii buradan sizin aracılığınızla.
Ulaşabilir. Ulaşabilir tabii.
Peki burada yaşayan köylülerin soy isimleri genelde hangi soy isimler var? Şu an yaşayanların.
Şimdi yaşayan yukarıdan başlayalım. Dadaş var. Aldırmaz var. Ondan sonra Özdemir var. Kılıç yok. Aras var. Bulut var. Ondan sonra Aydınlar var. Apaydınlar var. Özkanlar var. Özbekler var. Ne Mutlu var. Yok. Mutlu var. Işık var. Yılmaz var.
Dışarıda yaşayan tanıdığınız zenginler hangileridir? Kimlerdir onlar?
Zenginler olarak şimdi Necati Sarsmaz vardı. Köyümüzün ileri gelen Ankara'da. Rahmetli oldu kendisi.
Allah rahmet eylesin.
Sizinkilerine de. Ankara'da petrolleri vardı. Türkiye'yi temsilen yurt dışına çıkabiliyordu bu. Türkiye'yi temsilen. Kendisi Ankara'da 50'li yıllarda gittiler. Cemiyet başkanı oldu. Bilmem birçok şeylerde bulundu. Yurt dışına falan çıkışlar oldu. Abisi belediyede zabıta komiseri idi. Bunun yanında ilçe başkanlığı yaptı. MHP ilçe başkanlığı, Doğru Yol ilçe başkanlığını yaptı.
Bürokrat var mı?
Bürokrat olarak da şu anda hiç kimse yok zannettiğim kadarıyla.
Söğütlü ismini nereden almış?
Söğütlü ismi eskiden beri, tarihte köyün kuruluşundan beri bu doğu kısmında ağaç varmış, çamlık, ormanlık varmış bu doğu kısmında.
Eskiden beri Söğüt mevzusu ağaçlık olduğu için köyümüzde Söğütlü köyü ismini oradan almış. Aynen de devam ediyor. Yani herhangi bir değişiklik olmadı.
Aşık var mı köyümüzde?
He?
Halk ozanı.
Halk ozanımız var. Halk ozanı neydi onun ismini unuttum. Öztürk Yılmaz var. Onun dışında birkaç kişi gene var. O notlarımda var o aşıklar, şunlar bunlar. Tarihi söz yazarlarımız var. Aşıklarımızın dışında bazı şeyler var.
İrfan var, çalıp söylerdi.
Var. İrfan çalıp söylüyor.
Yani Söğütlü nice yiğitleri yetiştirmiş değil mi yani?
Tabii, tabii. Söğütlü basit değil ama biz yetişemedik. Eskilere de ulaşamadık öyle. Ulaştıksa da faydası olmadı. Okur yazar durumu.
Aslında eski ozan ağabeyim rahmetli. <coughs> Kaynatası Tekin Bey'in.
Köyümüzde şimdi okulu, köyün o zaman eğitmen tipi diyorlardı. Kendi köyümüz yaptı. 1949'da okulu büyük eski eğitim tipi, eğitmen tipi yapıldı. Hep tüm masrafları köyün kendisi yaptı. Camiyi yaptı, gene köyümüzün kendisi yaptı. Yani devlet katkısı herhangi bir şey yok. O zamanki okur yazar durumunda 1900, babam 16 doğumlu diyeyim, 32 doğumludur. Babamın emsalı olan insanlar mesela hepsi öğretmen vekilliği yapmış o tarihte. Okur yazar durumumuz. Köyümüzde de okul yok. Türkü yazar ve saz çalan aşıklarımız. Şenlik Turhan Şerifoğulları'nda türkü yazar ve söyler. Muhittin Turhan Şenlikoğlu türkü söyler. Mehmet Özkan dede kişilerden türkü söyler, saz çalar, aşık. Kara Işık Hurşitgil'den türkü söyler ve yazar. Celal Özdemir Razakoğullarından saz çalar, türkü söyler. Ziyaettin Özdemir Razakoğullarından türkü söyler. Murat Özdemir Razakoğullarından türkü söyler. Nurettin Özdemir Razakoğullarından türkü söyler. Nazım Aldırmaz Kalenderoğullarından söz yazar, türkü söyler. Öztürk Yılmaz Celloğullarından söz yazar, saz çalar, türkü söyler, aşık. Paşa Özdemir Razakoğullarından türkü söyler. Yener Özdemir Razakoğullarından türkü söyler. Selim Işık Hurşitgil'den söz yazar. Aziz Aldırmaz Kalenderlerden hikaye söyler, meddahlık yapar. Ahmet Özbey, Meti Beyler'den meddahlık yapar. Selim'in yazdığı şey de burada. Şiirinde ben okuyayım size.
Selim kim? Selim?
Işık.
Işık.
Işık, Selim Işık.
Arpaçay'da elektrikçi bakkal.
Arpaçay'ında bakkal dükkanı var.
Ne işletiyor?
Elektrik üzerine şey var.
Elektrik üzerine.
He. Şimdi köyümüz Söğütlü diye başlıyor. Doğusu Gözeller Çeşmesi, batısı Darboğaz Deresi, güneyi Çermik Ovası, kuzeyi Ziyaret Tepesi.
Her tarafı ağaçlarla kaplı Söğüt meşesi. Anlatmaya layık köyüm Söğütlü. İlkbahar olanda çıkar yaylası, mercimekle dolar gelincik tarlası, zambaklarla süslenir Çermik ovası, çiçekleriyle güzeldir köyüm Söğütlü. Ağustos ayında ekinler başlar açıyor, başak açıyor, yulafı arpası, buğdası tane saçıyor, ürün için tarlalarda hasat başlıyor, tarım için elverişli köyüm Söğütlü. Ziyaret tepesi, erenler yatağı, çermik suları, derde derman ortağı, ısırgan kekik, nane evelik yaprağı, doğal bitkileriyle güzeldir köyüm Söğütlü. Söğüt ağacı her tarafı kaplamış, bıldırcın kekliği turnası varmış, kargası güvercini atmacası kalmış, geçmen kuşlarıyla meşhurdur köyüm Söğütlü. Yaz olanda patates pancar ekilir, korungası yulafı çayırı biçilir, güzeller çeşmesinden soğuk su içilir, kaynak sularıyla meşhurdur köyüm Söğütlü. Selim'im anlatırım şu ara bir dilden, selam olsun Türkiye'ye bu elden, Zeyreddin bizleri, seyredin bizleri internet sitenden anlatmaya yetmiyor köyüm Söğütlü. Selim Işık. Söğütlü'yü tanımak isteyenler her yazın köyümüze misafir olarak buyursunlar, gelsinler. Köyümüzü dedelerinin, babalarının o kadar arzu ediyorlarsa geriye dönsün, gelsin bir köyümüzü tanısınlar istiyoruz.
Çelmeğinde yıkansınlar.
Çermiğinde yıkansınlar, soğuk suyundan içsinler, bu yaylasına çıksınlar, yaylasındaki ay çıngılını gezsinler, Ağustos'un içerisinde karını yesinler, tereyağını da yesinler, ketesini yesinler, balını yesinler, peynirini yesinler, mafişini yesinler.
Soğuk suyundan içsinler. Yaylasına çıksın. Babaya tereyağı var değil mi? Balı var. Ondan sonra onlar da yazsın söylesinler değil mi?
Onları da yazsınlar, söylesinler.
İşte bunları o batıda bulmak zor.
Bunları da görsünler. Batı'da bulmak zor. Bunlar bizim özümüz.
Hep doğal, organik.
Heh.
Tandır ekmeğimiz var bak.
Tandır ekmeğimiz var, lavaşımız var, pidemiz var. Şimdi tanıdık yemeklerimiz, unutulan canlarımız diye de bir şeyler notum var. Şallı, önlüklü, bunları annelerimize diyoruz. Şallı, önlüklü, kalağıylı, puşulu, çukalı, peştemallı, kofikli, Pürçekli, yakalı, kırdıralı, yalın ayak, analarımız, nenelerimiz, özümüzün yemekleri. Kaz, tavuk, peçe, mantı, hingel, haşıl, bıt bıt, feselli, kete, tava ketesi, yuka yağlaması, peynirli kuymak, unlu kuymak, silor, nafiş, lokum, un helvası, kesme aşı, hörre aşı, tandır aşı, ayran aşı, boz aşı, soğanlı çalkama, yumurtalı mıkla, kaymaklı yoğurt, süt aşı, aşure, saz ekmeği, erik ekmeği, aşı, patates kebabı tandırda, tandırda kebap, pişi, kaz kavurması, kakaç, yumurtalı ekmek aşı, kavut kaşılı, semeni, hedik, kelecur, kurut ezmesi ile yapılır. Erişte pilavı, madımak, kuş ekmeği, aşı, kaz ayağı, kımı turşusu, çaşır turşusu, medik, kobuk, koşkoz, adol, kuzu kulağı, at kulağı, göbelek, mantar kavurması, evelik aşı, lilipar kavurması, tel pancarı, kömbe. Ha.
Tandırda kebap.
Köyümüzün kendi mahsulü patates.
Versene göstersin. Tekin dayıya ver.
Tandırda.
Tandırda kebap, patates kebabı.
Evet bak buharı da çıkıyor.
Buharı da çıkıyor. Arzu edenler gelir yiyebilir. Bunu da yağa da karıştırıp gömüp yiyebilir.
Evet. Tekrar kendinizi bir tanıtın. Telefon numaranızı söyleyin.
Ben Tekin Özdemir, Söğütlü Köyü halkındanım. Telefon numaram 0535 592 54 75.
Sizlere sağlıklı ömürler diliyoruz. Allah razı olsun.
Tüm köylerimize, köylülerimize, vatandaşlarımıza, vatanımıza, milletimize sağlıklı uzun ömürler diliyoruz. Huzurlu geçimler diliyoruz. Saygılar, selamlarımı cümlesine sunuyorum.